Dostlarım merhaba. Bu akşam bazılarınıza yabancı gelebilecek bir konudan bahsedeceğim. Gaiplik kararı. Önce kısa bir özet vereceğim, daha sonra ayrıntılarıyla anlatacağım. Arkadaşlar gaiplik iki şekilde gerçekleşebilir. Ölümüne olası gözle bakılabilecek bir tehlike anında kaybolması halinde kişinin kaybolmasından itibaren bir yıl geçtikten sonra ilgililerin talebi üzerine mahkemece gaipliğe karar verilebilir. Yine ikinci çeşidimiz, bir kişiden uzun zamandan beri haber alınamıyorsa bu kişi hakkında 5 yıl geçtikten sonra ilgililerin talebi üzerine mahkemece gaipliğe karar verilebilir. Arkadaşlar gaiplik kararı evliliği kendiliğinden sona erdirmez. Dikkat edelim. Arkadaşlar neden bahsediyoruz? Arkadaşlar gaiplikten bahsediyorum. Yani ölmeden ölmekten bahsediyorum. Ne dediniz hocam? Şunu dedim. Yani siz ölmeden mahkeme sizi gayip ilan ederse eşiniz sizden boşanabilir kolaylıkla ve bütün mallarınız, hanlarınız, hamamlarınız hepsi mirasçılarınıza geçer. Henüz siz ölmemişken. Nedir bu? Budur. Anlatalım. Gaiplik kararı. Unutmayalım arkadaşlar, anahtar kelimelerimiz şunlardır. Eğer mahkeme gaiplik kararına ölüm tehlikesiyle karar verirse, ölüm tehlikesi altında kaybolduğunuz için karar verirse bir yıl içinde gaipliğiniz ilan edilir. Eğer mahkeme sizden uzun zamandan beri haber alınamıyorsa 5 yıl geçtikten sonra sizin gaipliğinize karar verebilir. Beşiktaş maçına gittiniz, 5 yıl sizden haber alınamadı. Aa, ne oldu? Gaipliğinize karar verilebildi. Sigara almaya diye çıktınız evden, 5 yıl sizden haber alınamadı. Gaipliğe karar verilebilir. İşin şakası bir yanına şunu söyleyelim. Gaiplik kararı isteyebilmek için, kaybolan kişi hakkında gaiplik kararı isteyebilmek için gerekli bazı şartlar vardır. Nedir? Belirli bazı süreler geçmiş olmalıdır. İşte ölüm tehlikesi altındaysa bir yıl, haber alınamama sebebiyle kişiden haber alamıyorsak ve bu yüzden gaipliğini istiyorsak da 5 yıl geçmiş olması gerekir. Bunlar da yetmez. Kaybolan kimsenin ölümü muhtemel olmalıdır. Medeni kanunumuz söyledik, iki şekilde gaiplik kararı isteyebilir. Ölüm tehlikesine kaybolma veya çoktan beri haber alınamama. Peki arkadaşlar gaiplik kararını istemeye kimler yetkilidir? Kahvedeki arkadaşımız gaiplik kararı isteyebilir mi? Medeni Kanun 31'e göre gaiplik kararı isteyebilecek kimseler hakları ölümle belirsizleşen kimseler. Nedir bu? Mirasçılarınız sizin gaipliğiniz için mahkemeye başvurabilir. Ortaklarınız başvurabilir. Bazen hazine de sizin gaipliğinizi isteyebilir. Sizden haber alınamıyordur. Mallarınızın satılıp vergi borcunun ödenmesi gerekebilir. Bu gibi durumlarda gaiplik kararı istemeye yetkili kimseler bunlardır. Mirasçılar diyelim, aklınızda bu kalsın yeterli. Gaiplik kararı vermeye yetkili ve görevli mahkeme kimdir? Medeni Kanun 31'e göre gaibin Türkiye'deki ikametgah mahkemesi yetkili mahkemedir. Görevli mahkeme asli hukuk mahkemesidir. Gaiplik kararı ve sonuçları nedir? Arkadaşlar gayip ilan edildiniz mi? Ölmeden öldünüz. Yani gayip olan kişinin kişiliği sona erer. Gaiplik kararı nüfus idaresine bildirilir ve sicile gaiplik kararı düşülür. Miras hukuku açısından ne olur? Arkadaşlar gaiplik kararı verilince kişinin şahsa bağlı hakları sona erer. Mal varlığı hakları ise mirasçılarına intikal eder. Yani mirasçıları mallara konarlar.
Yalnız kanun mirasçıların teminat göstermesini istemektedir. Bunlar 5 ve 15 yıllıktır teminat süreleri. Dikkat, önemli bir ayrıntı var. Gayip olan kişiye 100 yaşına varırsa herhangi bir süre beklenmez. Peki bu eşin durumunu konuşalım. Medeni Kanun 94'e göre gaibin eşi gaiplik kararı alındıktan sonra evliliğin feshi davası açmaz. Nüfus idaresine başvurur, evliliğin feshini talep eder ve evlilik birliği bitmiş, evlilik birliği sona ermiş kabul edilir. Gaiplik kararı hükümsüzleşebilir mi? Tabii ki arkadaşlar. Gayip çıkıp gelirse, hayatta olduğu anlaşılırsa gaiplik kararı hükümsüz hale gelir. Evet arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Sizlere iyi akşamlar diliyorum.